Evet çocuklar. Bugün birkaç tane parça parça videolar çekeceğim. Hepsini birleştirip göndereceğim. Öncelikle üç tane sorumuz var. Birinci sorumuz geometrik şekillerle ilgili bir İngilizce sorusu. Sınıfta da yaptığımız gibi bunlar aynı şekilde devam etmeye çalışıyorum. Birinci sorumuzda demiş ki Black triangle hangisi? Black yani renk olarak black triangle hangisi? Triangle black. bir mi? iki mi? üç mü? bir mi? iki mi? üç mü? Black triangle. bir mi? iki mi? üç mü? Doğru cevabı ben şimdi işaretleyeceğim. Black triangle. Doğru cevabımız iki numara olacak çocuklar. Yani siyah üçgen. Evet. İkinciye geçtim. Demiş ki blue rectangle. Blue rectangle. Birinci mi? İkinci mi? Blue rectangle. Evet. Doğru cevabımız bir numara olacak. Yani mavi dikdörtgen. Doğru cevabımız bu. Mavi dikdörtgen bir numara. Son olarak geometrik şekillerle ilgili kırmızı circle. Kırmızı circle. Hangisi? Kırmızı circle. Evet. Red, red circle. Türkçesini söyledim. İpucu vermiş oldum çocuklar. Kırmızı circle dedik. Yani kırmızı circle. Red circle. Evet, doğru cevabımız bir numara olacak. Bir numara. Evet, doğru cevabımız bu. Diğer videoyla devam edeceğim. Evet çocuklar. Devamında sağ sol kavramımız var. Hemen hızlıca bunu da geçelim. Sağ ve sol kavramı. Birinci soruda aşağıdaki oklardan hangisi sağ tarafı göstermektedir? Size göre sağ tarafı göstermektedir. Bir numara mı, iki numara mı, üç mü, dört mü? Sağ tarafı gösteren ok hangisidir? bir mi, iki mi, üç mü, dört mü?
Bakayım video tam gösteriyor mu tahtayı? Evet, gösteriyor. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Doğru cevabımız bir numara olacak. İkinci soruya geçtik. Buradaki oklardan, ikinci sorudaki oklardan hangisi sol tarafı göstermektedir? Sol tarafı göstermektedir. bir, iki, üç, dört hangisi solu göstermektedir? Evet, doğru cevabımız dört numara olacak. Üçüncü ve son sorumuza geldik sağ sol kavramı ile ilgili. Aşağıdaki oklardan hangisi sağ tarafı göstermektedir? Sağ tarafı göstermektedir. bir mi, iki mi, üç mü, dört mü? Sağ çocuklar. Evet. Doğru cevabımız üç numara olacaktı. Bu videomuzda böyle bir video daha ekleyip geliyorum. Evet çocuklar, son videomuzu da ekliyorum. Bu da İngilizce sayılarla ilgili. Hemen soruyorum birinci sorumuz. Yandaki sayılardan hangisi fourteen'dir? fourteen. Yandaki sayılardan hangisi fourteen? bir mi? iki mi? üç mü? bir mi? iki mi? üç mü? Evet. fourteen. Doğru cevabı veriyorum. iki numara olacaktı. Geldik ikinci soruya. Yandaki sayılardan hangisi sixteen? sixteen. bir mi? iki mi? üç mü? Evet, doğru cevabı veriyorum. bir numara. Üçüncü soruya geldik çocuklar. iki de bitti. üçe geldik. Yandaki sayılardan hangisi seventeen? Yandaki sayılardan hangisi seventeen? bir mi? iki mi? üç mü? seventeen. Evet, doğru cevabı veriyorum. üç numara olacaktı. Son sorumuz. Dördüncü soruda yandaki sayılardan hangisi ten? Yandaki sayılardan hangisi ten? Doğru cevap bir numara olacaktı. fourteen, on dört, sixteen, on altı, seventeen, on yedi ve son olarak ten, on olacaktı çocuklar. Hepinizi öpüyorum. Bugünkü videolarımız bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.